Salam əziz dostlar. Bu gün sizlərlə çox asan bir proviya hazırlayacağıq. Deməli bizə de lazım olan ərzaqlar: 250 qram yağlı yağ hər biri, 1 stəkan şəkər tozu, əlavə edirik. Narə sirke də azmına, sirke. Üstünə 1 stəkan arxasından 1 stəkan krem də istifadə edirik. Krem də sizə əlavə edirik. hansı suyu var, bundan əlavə her bilərsiniz. Mən iki mürəbbəsinin suyundan sonra yaxşıca qarşıdan sonra əlavə bir adet yumurtamızı. Bütün temperaturunda olduğu çox güzel olur. Yumurtamızı əlavə etdikdən sonra

सो बस इन तकित कवानी के लावे दरी से जब सो गए तब सो गए तब बस में सो गए तब तकित लावे जल्दी आये hafta şəkərə boşur. Şəkər çəkizə bilərik, xəmirə əlavə edirik. Sonra mikserimizdə çalırıq yavaş-yavaş. Qaşıq yardımı ilə nədirik? Ələ yapışmayan bir xəmir əldə etməliyik, dostlar. Vas yoğururuq. Kıymetimiz hazır olanda. Kıymetimiz artık hazır burası var. getirdik. İlk tavamız duruyor ama yakışıyor ağlayır. Hatta bir gelecek şekilde yakışıyor ağlayır. Tavamız artık hazırdır. Şimdi kıymetimizi getirdik. kaşık yardımından göz dövdüğünde Eldirik geçen, tabamıza elave ediliyor. Hazırladığımız kalitelerimiz, rabiyelerimiz daha doğrusu olsun. Elave Çok Hasan çok güzel kebap olan evetlerimizi hazırlanan bir kurabiye çok Şimdi üstüne elave edeceğim şeyimi, bizim Dostlar siz başka çiğniz varsa ondan da istifade edebilirsiniz çok su yardımını Kırda balıcı izler atıram üzerinde Buraya marinatimi elave edeceğim Bizde çok su yoksa da başka bir şey yardımında da Bu izler atabilirsin Tekrar marinatimi elave profesyonel bir zeytinyağına göre hanbabağıla biraz murgu da var. buraya yağlıyorum. görürsünüz ki ya durur hala. Ondan da başka qovun da düzelteceğim kurabiyeler mi? bir qavda. Biraz böyle yoktu tohumu biraz diketen tohumu şimdi onlarla düzelteceğim sizde eğer başka şeyler varsa dostlar siz de ondan düzeltebilirsiniz ben de hazır olan bunlardı her zaman bunlara lave edelim çok güzel de görünüş olur inşallah beğenirsiniz sizde eğer sizin de evde varsa da bu erzaklar bence sizde hazırlıksanız çok güzel olur çok asan ve tatlı kurabiyeler alınır. Bunlar 2. tavamda geldiği biraz görüntüsü hamidim var hala. Yine kaşık yardımına götüreceğim buz büyüklüğünde kurabiyelerimi. Buz lefesimle şeker tozunu karıştırıyorum. Bu da çok tatlı olur siz de sınayın çok güzel olur hem görüntüsü hem de tadı çok güzel olur dostlar sonuncu kurabiyemi artık götürdüm görürsünüz dostlar artık üçüncü tavamı da götürdüm bismillah atasobamıza elave edirik Her dostlara fıkra diyelerini saldırdım çok güzel hem görüntüler var hem de tatları da çok güzeldi siz de hazırlanın dostlar çok asan ve azel zahori fıkra diyedir izlediğinize göre çok teşekkür ederim dostlar. Hazırlayan herkese.